Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli, efsane bir tarifle karşınızdayım. Ne tavuğu yemeğe doyacaksınız, ne suyuna ekmek banmayı. Gerçekten çok güzel bir tarif yapacağız. Tavuğu soslamak için üç yemek kaşığı yoğurt alıyoruz derin bir kaba. Ardından beş diş dövülmüş sarımsağımız var. Onu ilave ettik. iki yemek kaşığı aromalı bir dağ kekiği. Bakın o hazır kekiklerden değil. Onu da baştan söyleyeyim. bir yemek kaşığı kırmızı toz biber. bir tatlı kaşığı kaya tuzu. bir tatlı kaşığı karabiber. iki yemek kaşığı tatlı biber salçası ve yarım su bardağı gibi de zeytinyağını ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Artık karışımımız hazır. Ve kemiksiz tavuk butlarının içine ilave ediyoruz. Bakın şimdi etlerimiz artık hazır. Tabi işin içine elin girmesi burada lazım. Güzelce sosu etlere yediriyoruz bakın. Bakın etimiz hazır. Bu eti buzdolabında üstü kapalı biçimde en az on saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Artık tavuklarımız dinlendi. Şimdi şöyle tavaya dizmeye başlıyoruz.
Şöyle. Şimdi şöyle kenarlara domates diziyoruz. Domateslerin yanına da şöyle soğan dizelim biraz. Şimdi biber dizelim. Ve en sonda soyduğumuz sarımsaklar vardı. Onları ilave edelim şöyle aralara. Ve artık bakın tepsimiz hazır. Şimdi iki yüz derece ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Evet, tavuk tavamız fırından çıktı. Koku gerçekten efsane. Bakalım lezzeti nasıl oldu. Zaten aslında görüntü her şeyi belli ediyor ama biz yine de tadına bakalım. Şöyle lavaşı atalım. Bakar mısınız? Hmm. Kesinlikle yorumsuz. Gerçekten çok iyi, çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok çok iyi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bana afiyet olsun. Gerçekten çok çok iyi ya. Uf, şuna bak ya. Allah. Uf, suyu bile, suyu bile güzel yani. Suyun bile bam böyle yani. Vallahi bir de böyle dürüm yapayım. Bakalım dürüm nasıl olacak.
Şöyle soğanından koyalım. Bir tane biber, bir tane de domates.